YouTube kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere yine çok güzel bir menü hazırladım. Közlenmiş patlıcan ve kırmızı biber salatası, vişne kompostosu ve sebzeli bulgur pilavı eşliğinde yumurtalı ıspanak. Umarım beğenirsiniz. Hemen yapımına başlayalım. Evet, tencereme bir miktar zeytinyağımı aldım. İçerisine yemeklik doğramış olduğum soğanlarımı da aldım. Soğanlarım pembeleşinceye kadar çevireceğim. Bir taraftan da vişne kompostosu kaynatıyorum. İçerisine karanfil ve çok az da tarçın kattım aroma katsın diye. Soğanlarımızı güzelce kavuralım. Tencereme şöyle azıcık bir kıyma alıyorum yemeğime lezzet katsın diye. Evet, şöyle bir kaşık kadar salça da alıyorum. Doğramış olduğum ıspanaklarımı da alıyorum. Yemeğime tuzunu atıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Yemeğime çok az bir karabiber ve kimyon atacağım.
Evet, yemeğimin üzerine bir miktar su alıyorum ve ıspanağımı pişirmeye bırakıyorum. Evet, bulgur pilavım için tencereme zeytinyağımı alıyorum. Bolca. Ben bulgur pilavını sıvı yağla pişiriyorum. İçerisine yemeklik olarak doğradığım soğanımı alıyorum. Evet, yine buzluktan çıkardığım doğranmış biberlerimi alıyorum. Evet, sebzelerimin üzerine domateslerimi de alıyorum. Yine dondurucudan çıkardığım domateslerimi. Evet. Şöyle altını kısalım. Domatesimiz bir e, çözülene kadar bekleyelim. Kapağı nerede? Evet, domateslerimin çözülmesini bekliyorum. Evet, domateslerimi de pişirdim. Hemen bir kaşık dolusu salçamı pilavıma alıyorum. Ve güzelce salçamı kavuracağım. Evet, salçamı da yeteri kadar çevirdim. Şöyle bir buçuk su bardağı bulgurumu da, pilavlık bulgurumu da tencereme alıyorum. Bulgurumu da güzelce sebzelerimle karıştıracağım. Pilavıma üç çay kaşığı tuzumu alıyorum.
Şöyle aynı kaseyle ölçü olacak şekilde üç kase su koyacağım. Bir kasesini tavuk suyu koyuyorum. Evet, iki kase de normal su ilave edeceğim. bire üç şeklinde pilavın suyunu olarak pilavıma kuru reyhan otu da ovalıyorum. Çok yakışıyor bulgur pilavına. Şöyle bir avuç kadar yeterli. Evet, altını kısacağım. Pilavımı pişmeye bırakacağım kaynayınca. Evet, yemeklerim pişerken ben de hemen közlenmiş salatamı yapıyorum. Ee, ben yazdan közlenmiş patlıcan ve biber, kırmızı biber dolabıma koymuştum. Onları şimdi kullanıyorum. Patlıcanlarım doğranmış bir şekildeydi. Onları kabıma aldım. Hemen biberlerimi de doğruyorum. Patlıcanlarımın üzerine doğramış olduğum közlenmiş biberlerimi de alıyorum. Üstüne şöyle üç tane küçük diş sarımsak rendeleyeceğim. Hemen bir tane küçük kuru soğanı da küçük küçük doğruyorum. Şöyle küçük küçük doğradım. Bir çay kaşığı tuzla ovalayıp soğanımı sudan geçireceğim. Acısı gitsin diye. Sonra da salatama geri alacağım. Soğanımı da alıyorum. Güzelce yıkadım. Çok az bir maydanoz doğruyorum. Domates varsa domatese doğrayabilirsiniz içine. Çok yakışıyor o da. Yeşil soğan doğrayabilirsiniz içine. Şu anda benim evimde sadece maydanozum var.
Evet, şöyle küçük küçük yapıp maydanozunu da içine katıyorum salatamı. Çok lezzetli, güzel bir tat veriyor.
Premium beat dot com.
Üstüne ben şöyle birazcık nar ekşisi katıyorum. Limon da sıkabilirsiniz, hiç fark etmez. Ve zeytinyağımı gezdiriyorum.
Premium beat dot com.
Evet, salatam hazır. Hemen tuzunu da atıyorum. Şöyle bir çay kaşığı.
Premium beat dot com.
Hatta ben salatamın üstüne bir çay kaşığı da pul biber atmak istiyorum.
Premium beat dot com.
Birazcık lezzet katsın.
Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Evet arkadaşlar, ıspanağım pişiyor. Pişti sayılır.
Premium beat dot com.
Hemen yumurtamı içerisine altı kısık ateşte kırıyorum. Kapağını kapatacağım. Yumurtalarım pişene kadar bekliyorum.
Premium beat dot com.
Sonra da yemeğimin altını kapatıyorum. Bu şekilde. İçerisine kabuk düşürdüm. Ve kapatıyorum kapağını. Kısık ateşte pişiyor yumurtaları.
Evet arkadaşlar, sunumumu yaptım. Bugünkü menüm böyleydi, bu kadardı. Ee, çok pratik, hemen hazırlanabilecek bir menü. Sebzeli, reyhan otlu bulgur pilavım, e, yumurtalı ıspanağım, yine içerisine karanfil ve azıcık tarçın kattığım vişne kompostom ve közlenmiş domates biber salatam. İnşallah beğenmişsinizdir menümü. E, hepinize şimdiden afiyet olsun, orucunuz kabul olsun diyorum. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalınız.